Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir yöntemle şal, battaniye ya da supla yapabilirsiniz bu şekilde polyester iplerle. Benim aklıma o geldi. Bu küçük parçayı yaptığım zaman nihale olarak kullanabileceğimi düşündüm. Nihale olarak da kullanabilirsiniz. Ya da dekoratif mobilyaların üzerine örtü ince zarif iplerle yapabilirsiniz. Bakın burada kullanmış olduğum yöntem gayet basit. Bu şekilde kutucuklar yaptım siyah iple ve böyle minik minik artan iplerimle küçük kordonlar ördüm. Tabii ki boyuna ölçerek örmüştüm. Bu kordon yapımını da şu sağ üst köşeye videosunu bırakacağım. İsterseniz tığ ile, isterseniz şişle, isterseniz de benim yapmış olduğum gibi plastik bir polyester ip makarasına firtekelerle yapmış olduğum küçük bir aparatla yapabilirsiniz. Tabii ki hazır kordon yapma makineleri de var, daha hızlı yapmak isterseniz. Ama ayrıyetten para vermenize hiç gerek yok. Kendiniz evde de tığ, şiş ya da o küçük aparatla yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben bu kare başlangıcı nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Zincirle başlangıç yapmıyorum. Ne kadar kutucuk istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz başlangıcınızı. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Şu ilk zincirimi sıkılaştırıyorum. Zincirden saymıyoruz burayı. 2, 4, 5 tane zincirimiz var. 1, 2 defa doluyorum tığımın üzerine. İlk zincirin içerisine batıyorum. İlmek aldım. 1, 2, 1, 2, 2. Bakın küçük bir kutucuk oluşturduk.
1 2 zincir çekiyorum. 1 2 defa doluyorum. Şuradan şöyle takip ettiğimizde buraya batıyorum. İlmeğimi aldım. 1 2 3 4 5. Bakın yan yana iki tane kutucuğumuzu zincir çekmeden yapmış olduk. Bu yöntemle daha güzel duruyor. Zincirde bilirsiniz gevşek çekerseniz biraz sağa sola kayar ya da sıkı çekerseniz büzer. Bu yöntemle hiçbir şey olmuyor. 2 1 2 defa doladım. Yine aynı şekilde şöyle takip ediyorum. Ortalıyorum daha doğrusu burayı. Şuraya battım. İlmeğimi aldım. Birli, ikili yapıyorum. Birli yapıyorum. İkili, ikili. Bakın 3 kutucuğumuz oldu. 1, 2 zincir, 2 defa doladım. Yine şöyle ortalayarak batıyorum. İlmeğimi aldım. 1, 2, 1, 2, 2. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar başlangıcınızı yapabilirsiniz. Şöyle bir zincir çekerek dönüyorum. Yukarı çıkmak için uzatıyorum. Üzerine bastırıyorum ve tığımın üzerine ilmek doladım. Buraya batıyoruz. 1, 2, 2 şeklinde trabzanla yukarı çıkmış olduk. Yine bir zincir, iki zincir. Bir dolama yaptım. İlk başlangıçta hep iki dolamalı yapıyoruz. Dikkat ederseniz kutucukları oluşturmak için. Şimdi normal kutucuk yapıyoruz. Trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2. Arada 2 zincir. 2, 2. Yine arada 2 zincir. Bir defa dolama. Trabzanımın tepesine batıyorum. 2 zincir. Burada da yine şöyle göz kararı battık ve kutucuğumuzu yaptık. Yine bir zincir çekerek dönüyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Üzerine bastırıyorum. Tığımın üzerine doladım. Trabzanımın tepesine batarak ilmek aldım. 2, 2 şeklinde de toplayabilirsiniz.
1 2 zincirimi çektim ara için. Trabzanımın tepesine batıyorum ve 2 2 şeklinde kapatarak ikili trabzan yapıyorum. Kutucuklarımızı bu şekilde düzgünce yapıyoruz istediğimiz ölçüye gelene kadar. Şimdi burada küçük bir parça hazırlamıştım. Kordonları nasıl geçirdim? Bakın şöyle alttan başlıyorum. Bir alta bir üste, bir alta bir üste. Bu şekilde kalın makrome ipleriyle kilim bile yapabilirsiniz. Bu yöntemle paspas yapabilirsiniz. Çok dolgun bir görüntüsü var. Çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bakın böyle çektim. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. Kenar kısımlara da nasıl bağladım? Şöyle alttan batıyorum. Buradan bir defa kordonumu geçirdim. Aynı kutucuğun bir de sağ tarafına battım. Buradan da geçiriyorum. Dikkat ederseniz hep aşağı doğru geçiriyorum. Çünkü yukarıda olursa hoş durmayacaktır. Bakın bu şekilde yere hizalı ama bu şekilde havaya kalkıyor. O yüzden hep aynı yöne yapalım kordonlarımızı. Şimdi bir defa daha kordon geçirelim. Başka bir renk aldım. Bakın burada ilkinde şöyle alttan başlamıştım. Şimdi üstten başlıyorum. Ve kordonumun şu uzun olan ipini çekeceğim tığ ile. Kordondan çektiğimiz zaman biraz formu bozuluyor. Yine geçirdik. Bakın burada zincirimiz buranın ortasına denk geldi. Burası da buraya denk geldi. Bu şekilde altlı üstlü yaptığımız zaman tuğla şeklinde görünüyor. Üçüncüyü de tekrar yapalım, farkı göreceksiniz. Bakın burada buradan batmıştım. Şimdi buradan batıyorum.
Yine kordonumu çekiyorum. Bakın gayet düzgün oldu. Kenarlarda nasıl yapmıştık tekrar gösteriyorum. Bakın bu alttan geçeni yapmıştık. Şimdi üstte kalanı da nasıl yapacağız? Bunu da şöyle üstten alta doğru battım tığımı. Sıkılaştırıyorum. Şimdi alttan yukarıya doğru batıyorum. Bu şekilde yine kordonumuzu alttan çıkarmış olduk. Uç kısımlarındaki ipleri ne yapıyoruz fazlalık? Kordonumuzun ortasından tığımı geçiriyorum. Tam dibinden kesmiyorum açılma riskine karşı. Bu şekilde ipimi gizleyerek çekiyorum. Ve bakın gayet düzgün. Tamamen içinden yürütebilirsiniz ya da biraz çektikten sonra makasla temizleyebilirsiniz bu uçtaki kalan iplerimizi. Şöyle. Bakın gayet temiz bir görüntü oldu. Bu fikir benim çok hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma destek olmak için beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduğunuz zaman yeni videolarımdan haberdar olmak için yanındaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.